Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. sıfır iki yüz elli sekiz ve Novarts ekibiyle birlikte bir challenge videosu çekmeye karar verdik.
Merhabalar hocam.
Sözümü bölmeyeyim. <laughs> Bizim takımdan birisi bir hareket gösterecek ve karşıdaki takım e, istediği kişiyi öne sürerek o hareketi yapmasını bekleyeceğiz ve istediğimiz koşullar olacak. Mesela yerinde durması lazım, stick bir şekilde. E, onun dışında bir kural yok. E, yapamazsa karşı takım harf alıyor.
Üç harf alan kaybediyor. Daha karar vermedik ona. No.
A B C.
A B C kabul.
Tamam.
<laughs> Yapalım. Taş kağıt makas.
Sen direkt.
Tamam, ben yapayım. Hadi.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Ben gösteriyorum.
Du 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 dum.
<laughs>
Kesin yapacak.
Palm drop stick.
Sen takıl oğlum. Kaç tane hakkın var?
Aa,
Bir.
O zaman yapalım.
Gösteremedim. Şimdi onlar gösteriyor.
ama
Hocam olayımız şu anda buradan Webster atacağız. Webster'dan stick ineceğiz aşağıya. Bu kadar.
Hadi hayırlısı.
Kolay, basit. Okey mi?
Ben var ya hayatta yapamam.
Yes.
Yes!
Helal.
O zaman bunu ben yapayım çünkü senin Webster'ın yok. <laughs>
işte taş kağıt makas yapıyormuş gibi yapacağız ama ben kaybedeceğim.
Tamam.
Hareketi kimin yapacağını kararlaştıracağız Kenan'la. Haksızlık olmasın diye.
Bir şeyler tartışıyorlar bak.
Bir şey söyleyeceğim. Aranızda konuşmanız lazım. Onların yapamadığı şeyleri yapmanız lazım. Bakın.
Tabii canım. Kaybettim, Kenan yapacak.
Ben yapacağım.
Aa. Nasıl oldu bu?
Kenan geliyor.
Bakalım Kenan Bey stick durabilecek mi?
Oğlum benim bunu yapma ihtimalim.
Bunu benim de yapmam lazım.
Dı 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 dım.
Abin aldı.
Küfretme lan. <laughs> En azından denedim.
Kaybetmeseydim ben yapardım.
Diyorum.
Şimdi palm flip stick.
Demeyeyim.
Stick demeyeyim mi?
Eğlendi.
İkisinin de nasıl eğileceğimi biliyorum.
Oğlum stick atacağım ki.
Bu ne ciddiyetsizlik ya.
Tamam hadi stick de. Biz kendimizi zorluyoruz oğlum.
Tamam. Giriyorum.
Gir. Yes!
Stick.
<laughs> Niye bu?
İşte bu.
Sen? Ne?
Side stick. Şerefsiz.
Harf almıyorsunuz ya.
Abi.
Dı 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 dım.
Oğlum sıra bende. Ha, sıra Tarcan'da.
Böyle yokuş ya. Yokuşun şeyine uğradım.
Ağla.
Değil mi? Sıra bende, ne göstersem ne göstersem.
İkimizin de birer harfi var değil mi?
Yapamazsak harf alıyoruz.
Ben bir harf vereyim şunlara.
Yani çok yapmazsın da.
Cast away stick.
Şey yap.
Hadi.
Verilen hareket bir daha yapılabiliyor mu?
Lan bu sayılmaz. <laughs>
Nice.
Ben niye atamıyorum oğlum ya?
Stick. Oğlum biz kaybettik ha. Biz kendi...
Heyecanlı. Tamam ya.
Ben gösteriyorum.
Ne göstereceğim?
Bu yapıyor ha. Bu şey yapıyor.
Ben veriyorum.
Garanti oynuyor bu.
Webster Pre. Stick ama.
Haydi Çağlar, haydi Çağlar, haydi.
Haydi.
Öyle dedin ya, kesin yapamayacağım.
Yapamadım.
Yay!
Oley.
Ben yapamayacaktım bunu.
Ya.
Ağla.
Yapamadım. <laughs>
Ağla.
Ya stick deme.
Oğlum herkes çok küfrediyorum.
Ağzı aç.
Kusuruma bakmayın. Bipleriz.
Küfretme öyle.
El koymayacağız. Tek kural bu.
Tamam.
Tamam. Kafanla inebilirsin ama.
Ben mesela örneğin.
Elleri koyacak. Ya oğlum biz var ya dovarız ya.
Pam pam.
Artık sen de.
Lan A olduk.
Hayır ya.
Aa, A oldu.
Adamlar
Sadece A.
Bizim verdiğimiz
tek bir hareket gösterebildi.
Doğru. Çak kurtarabiliriz hala.
bizim verdiğimiz bir şey
Hayır.
Falan.
yapamazsanız harf alıyorsunuz.
Video kanıtımız var.
Ne veriyorsun?
Arkadaşlar bu adamın beyni,
Düşünebilir miyim?
Hayır.
bu arkadaşın beyni çok farklı çalışıyor. Yani bir değişik. Zor abi bunu yaptığı şeyler.
İki hareket birden verebiliyor muyum?
Ver combo oldu.
Aa.
Aynen yapamadım. İki hareket.
He? Kanka şu dönme hareketi var ya omuzda.
Front combo.
Sıra bende değil mi yine?
Onu yapacaktım. Şey geldi. Bir ayağım ya bayağı ilk geldi bana. Güzel.
Kenan Bey ne veriyorsunuz?
Özür dilerim. Ama biz yensek
Ben combo gireceğim ben de.
O zaman ne düşünüyorsun?
Ben oyunu sattım zaten. Daha demin para aldım.
Ne düşünüyorsun?
Şöyle.
yani şimdi arkadaşlarımız da ya o, olabilir
Veremedin hareketi.
Gel gel.
canım.
Challenge veriyorum.
ikiye bir şu an. Ben inanıyorum ki yeneceğimiz, yeneceğiz.
ikiye bir mi?
Evet.
Sen bizde birisini mi sanıyorsun?
Bir şey söyleyeceğim.
Efendim.
Bak şimdi sana kazandığım elli lirayı versem.
Ceyda nereye koymuş?
Pardon.
Stick zorunlu değil.
elli liraya gerek kalmadı.
Arkadaş yapıyor ya. Ben yapmıyorum.
Havlu attıran hareket.
Yes! Ulan yaptı.
Ama elleri yere değdi.
Sayılır mı sayılmaz.
Ama öyle bir kural söylememiş.
Bir saniye tartışalım mı?
Şikeciyim ben.
Ben koymadım değil mi elleri?
Çıkarken ayağım
Koymadım.
Koymadın.
nasıl kaydı var ya, nasıl korktum.
Tamam. O zaman A A.
Aa.
Tamam, yine de tebrik ediyoruz seni.
Aa.
Bence de. Keşke yedi yüz yirmi alsaydım.
Hayır. <laughs> İnşallah sen veriyorsun.
<laughs>
Sorun değil, side press.
Yapamadık ki.
Yes boy.
Yaptı ya. Arkadaşlar benim site'ım yok ve ben yeterince hareket gösterdiğimi düşünüyorum.
Çağlar'ın göster.
Harfimizi aldık ya.
Arkadaşlar.
Paşa paşa kabul ediyorum ben. Adam on numara attı.
Şimdi ben de alacağım.
Yine taş.
A B'yiz. Onlar da A.
Aynen.
Şimdi kim gösteriyor?
Kaybediyoruz.
Sen göster. Allah aşkına yapamayacakları bir şey var.
Diyorum ki ben size elli lira vereyim.
Hı hı.
Aramızda halledelim, yenilin siz.
Param yok ki.
Ha, o öyle sonra.
Ben size vereyim diyorum.
Ha pardon.
<laughs> Şikeyi de bilmiyorlar ya.
<laughs>
Seni bıraktım, sen yapmıyorsun.
Şike ne ya?
O yüzden elli lirayı kaçırdın.
elli bir liraya ben satarım. Ben vücudumu satarım elli bir liraya.
Oradan çikin çikin düşünceler düşünüyorlar.
elli lirayı kaçırdın.
Hadi ya.
Ne düşünüyorsun? Şike yaparsan her an verebilir miyim?
Çok üzgünüm şu an. Ne kadar vereceğim?
elli lira.
Nakit sevmem tamam şimdi. <laughs>
Farklı şeyler düşündüm ama bunda atamayacaklarını düşünüyorum ve kaybediyoruz.
Ne söyleyeyim?
Risk almak istemediğimizden dolayı tekrardan palm flip deneyeceğim.
Yine mi aynı şey var? Vay.
Yap.
İşte bak, üç kere üst üste aynı hareketi verdiğiniz için hep kaybedeceksiniz.
Heyecanlanma. Sakin ol yap.
Kay yes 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 sayılır.
Abi koyuyordum. Var ya şu an şey yaptım. İrademi konuşturdum. Elimi koyacaktım dedim koymayayım.
Helal sana.
Abi ben bunu aylardır hatta yıl oldu yapmayalı. Tutmalı.
Bu bir geri dönüş mü?
Bir tane şöyle bir şey yapabilir miyim?
Yap hadi ya.
Ben,
Sen çok vicdanlısın ama yani.
Bana sorun yok.
Evet.
Böyle kazanamayız.
ben de özen, özen azıcık kardeşime.
Defter ismi var haberin olsun. Varsın dedim ya.
Boş verin hocam.
Tamam. Harf, al, harf aldılar.
Abi.
Dı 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 dım.
A B A B.
Oğlum şu an o
Dı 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 dım.
Oo.
gösterme sırası Kenan'da. Kenan.
Şimdi artık bence e, son hakkımız olduğu için iki deneme hakkı yapalım.
Aa, çok güzel görünüyor.
Gösterene değil de yapana.
Hayır. Kenan'da değil canım.
Göz kurtarma çabaları.
Sen zaten verdin yapamadılar. Bizim ekibe geçti.
Bende değil, Samet'te kanka.
Ya tamam onu anladım ya.
Samet'te sıra. Seniz bak ikimiz de abi olduğu için D'ye uzatabiliriz.
Bir uzasın azıcık ya.
Tamam. D'de bitiyor. D'ye kadar ver.
Hoşgörülü ol.
Okey.
Anladın mı vereceğim? Oh. Hocam bu nedir amına koyayım?
Sayılır mı?
Biz bunu biz bunu ben hareketi izlerken anlamadım. Bekle ben bunu izleyip analizleyeceğim.
Harbiden. Abi bir daha gösterebilirim.
Slow motion ekle. <laughs>
Antrenman sonrası.
Az mı?
Parkour sonrası antrenman yapıyorsun. Laser atıyorsun hocam.
Aha.
Buradan geçiyorsun. Ayağı vurup buradan sırt dönüşü.
Bir şey diyeceğim.
Bu mu yani?
Bu. Koy var ya, şunu atıyorum buradan.
Aha.
Omza. Abi lan kaç?
Oradan da sağ omuza sonra zıplatıyorsun kendini.
Ha yaptın ya hadi.
Okey.
Abi bu ne? <laughs>
Ben de hareket göstereceğim.
Ben bunu yapabilme ihtimalim sıfır ama deniyorum. Sen denemek ister misin?
Fark etmez.
Ben deniyorum.
Dene.
Sal döndür kendini öyle.
Oldu mu?
Oldu.
Ben
Alkışlarım hocam.
Ben de alkışlarım hocam.
Teşekkür ederiz kabul ettiğiniz için.
Ben beklemiyordum. Ben beklemiyordum yemin ederim.
Anladım yani biraz önce yapmıştın. Gördüm.
Evet.
Buyurun hocam.
Buraya ne olmuş?
Aa, aa elleri koymasan kaybettiniz bu arada.
Helal.
Kaç? <laughs> Niye böyle şeyler veriyorsun?
Duvarda mı?
Aşağı yap.
Hı, tamam.
He? Olay bu.
Bunu yaparsın bence.
Ben çok denedim artık sende ya.
Sen de oğlum adam öldü.
Yani. Dur bir bak.
Yaparsın ya.
Oğlum standing side'ım yok. Bir de rotasyon problemi yaşıyorum.
Yaptın yaptın.
Burada kesin ölürüm yani. Sen yap.
Dursun da zorlanırsın.
Helal.
Yuh! Duramadı.
Durdu lan, o kadar durdu ama.
Yok yok duramadım ya. Ben de saymam.
Duramadım.
Ya.
Sanırım kaybettik. A B C'yi A B C'yiz.
Şimdi uzama yok değil mi? D'yi alan kaybediyor.
D'yi alan kaybediyor. iki D.
Bak ben artık sizdenim.
Bende var.
Söyleme kimseye.
Vallahi mı?
Ha.
El, e, elli lirayı verdiğimizi söyleme.
Onlara elli lira vereceğim. <laughs>
Sayılmaz hocam.
Aynen sayılmaz. Çok korktum var ya.
Dersen böyle de denesin ki.
Harf almadık şu an.
Aynen.
Yani onlar onlar da almadı. A B C'ye A B C'yiz.
Denemek istiyorsan dene.
Ne gösteriyorsunuz? Videonun starı.
Hocam buradan konk atıyoruz.
Aha.
Aşağı değer değmez rol.
Aha.
Rolden sonra duvara yakın bir şekilde wall roll.
Ne bom?
Wall, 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 roll.
Bol bom. Oyo.
Wall, roll.
Nasıl oluyor lan o?
Ben Nice.
That's it man.
Nice.
<laughs>
Nasıl yapabilirim ben?
Yapabileceksen sana salıyorum direkt.
Hiç yapmadım ya. Ayıp olmasın.
Tamam. Hadi yapama son harfimiz. İki deneme hakkımız var.
İki deneme hakkı var. Aynen.
İlkinde sen yapamazsan ben yaparım. Yay, bence sayılır.
Söyle söyle.
Şimdi naneyi yemedim mi sen?
Çağlar.
<laughs> Ne göstersem?
Ay.
Sayılır mı sayılmaz ama.
Sayılsın bence ya.
<laughs>
O kadar attı.
Şunun bir tipine baksana.
Yapıyorum.
Sayılmaz mı?
Ayıp lan birader. Ayıp lan birader.
Sayılmıyor, sayılmıyor. Siz gösteriyorsunuz.
Yani sonuçta kuralları biliyorsunuz da yani.
Ben inemedim. Kabul etmiyorum.
Abi çok iyi denemeydi bu arada. Bir şey söyleyeyim, bu kadar alçaktan attın.
Teşekkür ederim. <laughs>
Bu hareketin üstüne yenilmeye razıyım.
Ben.
<laughs>
Samet gösterdi, ben dedim sıra.
Video coştu. Evet.
Kes orayı.
Kendim de yapamayabilirim bunu. Buradan buraya komprestik.
Amin.
Tutsana kanka.
Yapamazsın inşallah. Subhanallah.
Ay!
Ya of.
Sevmiyorum alçaktan kontrol atmayı.
Bahaneler, bahaneler.
Vallahi.
Şey benim ayağım sakat, o yüzden yapmıyorum. Nice. Helal. Çak.
Ya. Yaptın. Oğlum Allah kahretmesin seni ya.
Hayat.
Kaybediyoruz ya. Şuna bak.
Getirsene.
Şerefsiz.
İyiyim artık.
<laughs> Oğlum ben de çok yakınım. Neyse. Siz gösteriyorsunuz.
Kim gösteriyor?
Neler düşünüyor acaba Samet?
Ah. Basıyoruz hocam. Şuraya pire.
Hı hı.
İleri at, ne kadar atlayabilirseniz şimdi. Sonra şu görmüş olduğumuz rampadan running gainer stick.
Anladım. Kenan.
Ha?
Bak ne yapacakmışsın.
<laughs>
Stick. Stick duramadı.
Aa, duramadım be.
Aynen dedim.
Ben gösteriyorum.
Şimdi Kenan gösteriyor. Double side.
Ne göstersem.
Nam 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 nam. Standing Arabian.
Bir şey olmaz.
Bir buçuk.
Yenisini alırsın.
Ya deneyebileceğimiz bir şey var da.
Okey. Aa. Tamam.
Arkadaşlar Kenan'ı hiç sevmiyorum.
Benim saçlarım doğuştan
<laughs>
<laughs> Bu videodan sonra. <laughs>
Kaybe kaybedene ceza.
Yoruldum oğlum, vallahi yoruldum için.
Griye boyuyorsunuz saçınızı.
Ha?
Sen...
Bak adam izlerken ak çıktı saçında bak.
Zaten bak zaten var yani, gerek yok. <laughs> Geçen konuştuk ya.
Şey, biz kazandık ya, o yüzden siz ayakta duruyorsunuz.
Kol korkulu rüyam diye.
Aynen oğlum. Ben çok e- ben gerçekten çok eğlendim ama çok yoruldum. Gerçekten çok yoruldum. Arka arkaya hep hareket gösterdim, denedim. Bu yüzden takım arkadaşımı hiç tebrik etmiyorum. <laughs> Kazandık ama.
Ya ben bir açıklama yapabilir miyim? Biraz yaklaşırsanız sevinirim. Ben bakın ayakkabım yırtıldı şey challenge'ın başında. O yüzden tam olarak kontrollü inemiyordum. Ve çok az uyudum, belim ağrıyordu filan. Bahane, bahane bok.
Hayır, yırtık da görmedi bu arada.
Öyle. Yani çok bahane sayabilirim.
Şimdi ama senin de yırtık ayakkabı.
Bahaneler göt gibidir. Her insanda vardır.
Bak takım arkadaşına bak.
Ama bir saniye, bir söz vardı.
Şimdi dur ben konuşayım. Bence gayet eğlenceliydi. Ben tebrik ediyorum ikisini de. Bence ikinci videoyu, ikinci çekişmeyi Çağlarların kurallarıyla Çağlarların kanalında yapabiliriz.
Evet.
Muazzam.
Bence daha eğlenceli olur.
Bir de ben senin sözüne yanıt vereceğim. Güvendiklerin neydi lan?
Bu yolda güven.
<laughs> Ben arkadaşıma güvendim çünkü kalben ona inanıyorum, seviyorum onu. Ya onun aynen şey, onu desteklediğim için, gelişmesini istediğim için bugün kendisini zorlaması için yaptım.
Şarkıcı olan mı?
Şimdi de birkaç vlog tarzı bir şey çekip bitirelim.
Hı hı.
Tebrik ediyorum.
Gel şampiyon. Ya benim
Of ya.
Boyun öptüm.
Sen ne güzel kokuyorsun lan.
Hiç hoş değil.